Çok kıymetli Müslümanlar, öncelikle Cuma gününüzü her birinizin tebrik ediyorum. Cuma gününün feyiz ve bereketi her birinizin üzerine olsun. Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Cuma gününe çok önem gösterirdi. Cuma günü geldiğinde, Cuma gecesinde muhakkak gusül abdesti alırdı. Yine gündüzüne başladığı zaman temiz ve ütülü kıyafetlerini giyerdi. Cuma gününe çok büyük bir ehemmiyet gösterirdi. Yine güzel kokular sürerdi. Özellikle tıraşına çok dikkat ederdi. Tırnak temizliğine dikkat ederdi. Biliyorsunuz hep hocalarımız söyler. Efendi Hazretlerimiz de bunun üzerinde çok dururdu. Ramazan-ı Şerif nasıl geçerse yılımız o şekil geçer. Çünkü yılın özeti Ramazan-ı Şerif'te yaşanır. Bakın, Ramazan-ı Şerif'te takip edin. Eğer eşinizle çok güzel geçindiyseniz o yılın boyunda çok güzel geçineceksiniz. Yine çocuklarınızla, arkadaşlarınızla nasıl geçtiyse Ramazan-ı Şerif, yılınız aynı şekilde geçecek. İşte Cuma günü de haftanın özeti. Özellikle Cuma gününde ne yapacağız? Tebessümlü olacağız, pozitif olacağız, yakın arkadaşlarımızla, aile efradıyla çok iyi geçineceğiz ve bütün haftamız ne olacak? Çok güzel geçecek. Bu konuya her birimiz dikkat edersek çok da güzel olur. Günün feyiz ve bereketi tekrar üzerinize olsun. Hepinize Allah'a emanet ediyorum. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.